Motorcuzade kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Gezinti Motorcu'nun motoruna biniyoruz bugün. Fazer 600. Motor 110.000 kilometrede, nadir bulunan motorlardan. Tamamen orijinal. Şimdi ilk izlenimleri bir paylaşalım bakalım. Oo. Ses zaten dehşet. Şu tarafa doğru bir gidelim.
Durdurun uçağı, iniyoruz. Çoktan hareket ettik bile.
Harika bir his. Yani çok nadir 600'lük motor kullanıyorsanız insanı dehşet içinde bırakabiliyor. Motor dediğim gibi 110.000'de. Bakalım gelen giden var mı? Şuradan geri dönelim. Çok güzel bir his. Herkese <laughs> tavsiye ederim. 4 silindir makina. Gezinti Motorcu'ya buradan motorunu bize verdiği için teşekkür ediyoruz.
Çok ağır bir motor değil. Yani ben ilk defa Fazer'a biniyorum. Gayet rahat oynayabiliyorsun motorla. Gaz tepkisi biraz hassas. Yani gaza dokunduğunuz anda gaz böyle bir açılıyor, ne oluyoruz diyebilirsiniz. O yüzden dikkat etmek gerek. CBR 250'den sonra biraz ürkütücü gelebilir. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Zaten motor hakkında çok fazla bir bilgim yok. Motoru çok fazla kullanma şansım da olmadı. O yüzden size sadece hissiyatı anlatabilirim. Mükemmel bir motor. Alınır, temiz bulunursa alınır. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok dikkat edin.